Arkadaşlar, biz şu an Antalya'dayız. Nasıl geldik Antalya'ya? Tabii ki otobüsle geldik. Size bir konudan bahsetmek istiyorum. Şimdi Remi'nin vizesi Nisan'ın yirmisinde bitiyor ve önümüzdeki dört gün boyunca da Silifke'den Antalya'ya kadar yağmur gösteriyor, fırtına gösteriyor. Yani yüzde yüz yağmur gösteriyor. Bugün başlayacaktı güya işte Antalya'da. Şu an hava kapalı. Yağmur yağmadı ama yani çiseledi. Bütün gün boyunca çiseledi diyebilirim yağmur. Hafif hafif. Biz de şimdi bu çocuğun vizesi zaten bitiyor. Ee, dört gün yağmur yağmış olsa hareket edemeyeceğiz. Sokağa çıkma yasağına denk geldik zaten dün. Ee, ama otobüsle hareket edebiliyorsun, seyahat edebiliyorsun. Sonra evine gidiyorsun sokağa çıkma yasağında. Yani dışarıda gezemiyorsun ama otobüsle seyahat ettiğin sürece, o biletin olduğu sürece hareket edebiliyorsun otobüste. Yani daha fazla yer görelim. Antalya'nın diğer tarafını, Kaş taraflarını göstermek istiyordum daha çok Remi'ye ben. O taraflarda daha fazla vakit geçirelim diye biz otobüse atladık. Bu işte Anamur taraflarını, Manavgat taraflarını, Alanya taraflarını geçtik. Bir Alanya'da kaldık sadece arada. Alanya'dan direkt Antalya'ya geldik. Şimdi burada Antalya'da, Antalya'nın dışındayız. Biraz dış tarafındayız. Bakın etrafımızda yine seralar var. Seraların arasındayız. Bilmiyorum, şurada görebiliyor musunuz? Büyük binalar başlıyor şurada. Antalya başlıyor. Lara tarafı sanırım burası. Lara. Bura Antalya'nın merkezine çok yakın, dışarıda kalmış bir köy diyeyim size. Seracılık falan yapılıyor. Burada bir arkadaşımın evinde kalıyoruz şu an. Tolga'nın. Tolga da bir bisikletçi. Tanıştırırım sizinle.
Şu an bizim olduğumuz yer Antalya'nın tam olarak neresi oluyor?
Kırcami.
Kırca?
Kır Cami.
Kır Camii.
Burada bir camimiz var. Adı Kır Cami. Oradan
He, bir tarihi var mı caminin?
çok da bir tarihi yok aslında. bin dokuz yüz altmış yedide mi?
Yok mu? He.
Ama burası çok da yerleşke bir yer değilmiş zaten eskiden. Antalya'nın bir merkezi varmış.
Sonradan mı gelmişler? Hı hı.
Buralar hep böyle köy gibiymiş eskiden. Yani tarım ekim yapılan köy gibi düşün.
Hmm.
Yani şey merkeze uzak yakın olan.
Hmm. Baksana eski zaten, bayağı eski seralar falan var. Oo. Bura ne milli parkıydı? Göynük mü?
Termosos.
Termosos?
Termosos antik şehri Güllük Dağı diye geçiyor. Güllük Milli Parkı diye geçiyor burası.
Güllük Milli Parkı.
Burada bayağı geyik, meyik, o tür şeyler görebiliriz.
Öyle mi?
Yukarıda tek geliyor gözlem kulesinin orada.
Hayvanlar var mı öyle?
Tabii tabii. Dağ keçisi falan çok var bizim burada.
Aa. Vay.
Vuruyorlar ama gene çok yani.
Evet, şey de var yani. Yasak avlanma da var.
Tabii tabii. Yasak avlanma. Çok ya.
Ha, burası şehrin girişi.
Aynen, aşağı giriş kapısı. Burası da hamam. Bak orada kalıntılar var. Şuraya biraz yürüyebiliriz.
Tolga, bize biraz anlatsana biz şu an neredeyiz?
Ha. Anlatayım.
İçinde bulunduğumuz antik şehir ne zamana kadar kullanılıyor?
Ha. Evet.
Bilgin var mı?
Ne kadar kullanılıyor. Ya bu kıtlık geçiriyor kanka. Bunlar herhalde ya işte bu hastalık geçiriyor herhalde.
Hı hı.
Ya tam olarak neden göç vermiş burası bence tam bir kesin bir bilgi yok. Ben bir iki bir şey okumuşum. Yani ya burası depremden dolayı e, dağılıyor.
E, bu yıkık olmasının sebebi deprem demiştin zaten, değil mi?
Aynen. Büyük bir deprem oluyor bu Ak- e, Akdeniz'de.
Hı hı.
E, çoğu antik şehir o zaman yıkılıyor. Dağılıyor yani. Aha geldik mezara.
Oo.
Bu ne? Kimin mezarıydı bu? Bu Attalos'un mezarı değil bu. Başka.
Ha bak böyle mezar şey tarafında da görmüştük.
Demre tarafında çok yaparlar.
Ha, Erdemli.
O yol boyu da var. Mersin'de de çok var.
Mersin tarafında gördük işte.
Mersin tarafında.
Mersin'de gördük. Ama daha heykel meykel falan vardı bizim gördüğümüz.
Bu bir kralın mezarı mı?
Bu büyük ihtimalle bir kralın ya da bir zengin birisinin mezarı. Pek bir şey bilgilendirme koymamışlar da.
Hmm.
O Attalos'un mezarı yukarıda. Bir tane kahraman kral, kahramanın mezarı var.
Hı hı.
İşte zamanında kahramanlık göstermiş falan. E, tepeye onun mezarını yapmışlar.
Hmm.
Büyük bir komutanmış herhalde. O dayı herhalde buraya bayağı savunmuş.
Aha. <laughs>
<laughs> Roma Büyük İskender'e tutmuş kapıları. Adam da kahraman olmuş.
Bir de buranın Büyük İskender muhabbeti var değil mi?
Buraya hani fenomen bir Büyük İskender şeyi var. Büyük İskender gelmiş buraya.
Hı hı.
Burayı alamamış. üç dört ay uğraşmış herhalde. Sonra alamayınca burayı kıtlığa bırakmış. İşte gelen ticaret yollarını kesmiş. Aç kalmışlar, susuz kalmışlar. Sonra burada su kuyuları falan kazmışlar derin. E işte o kıtlık zamanı atlatmak için. Büyük İskender alamayınca buradaki bütün antik şehirlerdeki çevredeki komşu köylerine insanlar katlettikleri söyleniyor. Yani o zaman baya bir artık hırstan, çünkü o düşünsene dünyanın her yerini geçiriyorsun.
Hmm. Sinirden mi yapmış bunu? Buraya olan sinirinden.
Roma'ya ulaşabildiği en büyük sınırlara ulaştırıyorsun.
Hı hı. Evet.
Geliyorsun götü boklu dağın ucunda bir yere alamıyorsun. Niye?
<laughs>
Yol yok. <laughs> Komik. Biliyorsun mesela dağın tepesi de altınlarla dolu. Şehir zengin bir şehir.
Hı hı.
Sonuçta antik şehirleri niye ele geçiriyor? Para var yani, altın var.
Aynen öyle, para var.
Daha çok asker alıyor, devam ettirebiliyor. Daha çok ileri gidiyor.
Peki para ticaretten dolayı mı var bu şehirlerde?
Para ticaretten dolayı var. Bir de zeytinyağı sanırsam.
Aa doğru.
Roma zeytinyağı altın olarak kabul ediyordu. Eskiden gladyatörler, gladyatörler bile kazanınca zeytinyağı veriyorlarmış adamlar.
Çok değerli değil mi?
<laughs> Duş alırsın zeytinyağıyla, mum yaparsın, yakıt yaparsın, ticaret olarak kullanabilirsin. O zaman işte buralarda zeytincilik çok olduğu söyleniyor.
Aynen öyle.
İşte o Roma'ya gönderiyorlarmış. Burada ticaretini yapıyorlarmış. Ticaret de kolay abi. Buradan gemiyi bir salıyorsun Roma'ya kadar gider. Yani önün açık.
Önün açık.
Zaten her yer Roma'ya ait neredeyse. Bir deniz korsanları var. Onlarla biraz pazarlık yapmak zorunda kalalım.
Sıkıntı yaşıyorsun. <laughs>
<laughs> Ya da kaptırıyor zeytinyağları.
Korsanlık da o zamanlar için büyük bir problem ha.
Tabii tabii gidersen o korsan koyu falan, oralarda da bayağı efsaneler var. İşte Gelidonya Feneri falan.
Ha.
Oralarda korsan yeriymiş eskiden.
Bakın burası sütunlu yolmuş. Görüyor musunuz? Bunların tepelerinde zamanında heykeller varmış. Yol böyle sağlı sollu. Sütunlar devam ediyormuş. Hep yıkılmışlar.
What is this? Ah yeah. This for water. Beş bölmeli sarnıç.
Yeah.
Yeah.
They were so smart. Do you remember? In every little town, village, like antique, in ruins, we found uh, water reservoir.
Yeah. This one.
Kanka kahraman yeri burası.
Everyone had water.
Burası. Bu sarnıç kanka, su için.
Su için miymiş?
Aha.
Bayağı büyükmüş ama.
<clears throat> Aynen.
Demek ki bence yaşıyormuş hocam on bin yirmi bin adam.
Demek ki abi bence de yaşıyormuş.
Su depoluğa baksana.
Kesinlikle yaşıyormuş.
Et Capucine, j'aimerais que t'arrêtes de t'exciter comme une malade comme ça. Je t'ai même pas parlé. T'as pas l'impression d'exagérer? T'as vu dans quel état tu t'es mis? Franchement. C'est bon, Belinda. Si tu pleures pas, tu vas dans le dos, Loulou.
Arkadaşlar bakın. Yolda yürüyorsunuz. Her yerde detaylar var böyle. Ne bileyim, bir kolon düşmüş. Bir sütun parçalanmış. Üstünde yürüyorsun. Enteresan bir yer. Bak mesela bu oyulmuş. Görüyor musun? Çeşme miymiş? Neymiş bu artık bilmiyorum. Oo. Burası tiyatro.
Selam. Kaya mezarlık nerede o tarafta? Abi yukarıda da var. Aşağıda da var. Buradan mı gidiliyor kaya mezarlığı? Aynen, o aşağı ana yola çık. Yol var ya patika. Oradan yukarı devam et. İsa'dan önce üç yüz otuz üç oraya burası.
Bu tiyatro.
Şey İskender burayı almaya çalıştığında. Daha eskiye dayalı yani kurulması buranın.
He.
Likya ile da bir savaş olmuş hocam buna.
Buranın mı?
He.
Termosos ve Likya Savaşı mı?
Aynen. Büyük Termosos Likya savaşı.
Harbiden mi?
<laughs> Büyüğünü ben attım da. O kadar büyük mü bilmiyorum tabii.
<laughs>
İsa'dan önce yüz elli dokuz yüz otuz sekizde inşa edilmiş hocam tiyatro.
Tiyatro mu?
Aynen.
İsa'dan önce.
Önce.
Uh.
üç yüz otuzda Büyük İskender gelmiş. Bura yüz elli sekizde falan inşa edilmiş.
iki bin yıllık yani şu an bulunduğumuz yer.
Aynen.
iki bin iki yüz yıllık hatta.
iki bin aynen. iki bin iki yüz.
Uh. Tiyatro değil mi?
Bura tiyatro aynen.
Sen Choquequirao'ya gittin mi Tolga?
Nereye?
Choquequirao diye bir yer vardı Peru'da. Ama çok bu bir yürüyüş rotası.
Çokekara.
Choquequirao.
Ne taraftaydı o?
Cusco'dan Machu Picchu'ya giderken.
İnka yolunu mu diyorsun?
Gibi bir şey vardı orada. İnka yolu değil ama Choquequirao diye bir antik şehir.
Valla ben o Machu Picchu'nun oradaki bütün antik şeyleri gezdim de o ne tarafta kalıyor?
Hani güneyde mi, kuzeyde mi, sahilde mi? üç dört bölgeye ayrılıyor Peru.
Kuzey, kuzeyde.
Tarafında.
Machu Picchu'nun yanında hemen. Machu Picchu'ya bir daha önce Machu Picchu'dan hatta.
Bilmiyorum ki kanka, biz orada gezdik. Bir hafta falan biz otostopla yürüyüş falan yaptık.
Aynen. Yani neyse oraları biliyorsun ama havasını. Hani böylesin oralarda da rahatsın yani, anladın mı?
Biliyorum biliyorum. Tabii tabii tabii.
Burası da güzel, rahatsın burada.
Yani bir de şu manzara falan o Peru'da falan görebileceğim manzaralardan yani.
Evet. Evet.
Tepelerdesin, dağ üstüne dağ görüyorsun yani.
Kesinlikle.
Çok güzel o.
Ve bir de antik bir şehrin içindesin abi. Antik kentin içinde, tarihin içindesin aynı zamanda da.
Kesinlikle.
Dağlara yerleşmişler adamlar yani, Perulular gibi.
Didn't want to mix class. Here there is a big wall, we can't get out.
True, değil mi?
Yeah, I think it is because over there as well I come little stairs.
Yeah, right. Fakirlerle zenginlerin arasında bir çizgi çekmişler burada.
Çizgi çekmişler. Güzel eğlence her akşam gel buraya.
Abi burası çok güzel bir yermiş ama ya.
Ye iç bağır. Kralın gelsin gaza versin, bir iki konuşma yapsın.
<laughs> Şu an sanırım en zenginlerin ya da işte kralların falan yattığı mezardayız. Mezarlıktayız. Aa da bir mezarın içine bakalım. Bakın şuraya yastık gibi yapmışlar, kafayı koyuyorlarmış oraya. Bayağı büyükmüş ya mezarlık. Mezarlık bayağı büyükmüş ya Tolga. Yukarı doğru.
Bura komple kanka yukarısı. Hep yukarı yapmışlar mezarlığı. Tepeye doğru.
Bir de büyük büyük. Bu mesela bir kişi için mi acaba?
Aynen aynen bir kişi için.
Bir kişi için mi?
Aynen. <laughs> Oğlum on kişi beraber gömecek halde
Ne bileyim abi. Belki zamanla ya da aynı aileyi bir eşi yere gömüyorlardır falan, ne bileyim.
Yer yokmuş üst üste. Zannetmiyorum ya. Ya belki eşiyle olabilir de. Hiç zannetmiyorum. Kişiye özel sanki mezarları.
Dağ taş her yer mezar dolu. Üzüm var. Bu ne? Bak bu zeytin. Bu insan. Bu da işte güneş. Ben böyle tahmin ediyorum üstündeki işaretleri, sembolleri. Kocaman bir mezarlık burası ya.
Yeah, uh, yeah, animal round or something. Yeah.
Bayağıdır yürüyoruz ve hep mezarların arasındayız. Doğru, büyük bir şehirmiş burası demek.
Nasıl hocam? İndi mi orada?
Tolga bize pizza yapıyor.
Ama bu kalın oldu ha.
Bunu ince açmak mı önemli olan peki tavada yapacağın için?
Yo, değişiyor.
Kalın da açabilir misin yani?
Kalın olsa bazlama olur.
<laughs>
Öyle oluyor ya. Oğlum İtalya'ya gittiysen bilmiyorum, İtalya'da pizzaların hepsi kalın. İnce kimse yemiyor.
Allah Allah.
Böyle ekmek yapıyorlar oğlum. Hiç alakası yok. Ben çok şaşırdım yani Roma'da falan böyle sabahlar kahvaltıda yiyorlar.
Hı.
Böyle dilim dilim böyle pizza dilimi gibi de yemiyorlar. Tepsiye yapıyorlar. Tepsiyi fırında yapıp böyle poğaça gibi ama gidiyor onlar da.
Gitmedik ki işte abi. Gidip gören biliyor.
Zor artık ya kardeş Avrupalar.
<laughs> Aynen öyle. Bu hamuru nasıl mayaladın peki? Maya kullandın mı hamurda? Mayaladığına göre.
Kullanıyor. Çünkü biz önceden de kendin yapabilirsin maya da tabii bunlar zaman gerektiriyor.
Gerektiren şeyler. Hmm. Orada açtığını burada pişirdin şimdi abi.
<laughs> Aynen hocam, hiç fırına gerek yok.
Üstüne de sosuna üstüne de sosunu atacaksın.
Herkes yapabilir. Ha, şöyle ortadan döküyoruz, böyle yayıyoruz.
Üstüne de peynir meynir falan oldu yani bu işe.
Yani tabii tabii ne yaparsan. Ama sos her zaman farklı çıkıyor. Ben bu sosun standartını oluşturamıyorum genelde.
Ne peki içinde ne koydun sosunun içine?
Ne koydum? Domates ağırlıklı, sarımsak, soğan var. Rendelenmiş ince.
Hı hı.
Sonra ne var? Hocam onun kapağını bulmamız lazım.
Hocam. <laughs> Nerede?
Tamam.
Evet. Kapatayım mı?
Ne anlatıyorduk?
<laughs> Soğan şey var dedin içinde. Domates var dedin.
Evet.
Soğan.
Domates, tuz.
Hı hı.
Hafif isteyen krema ya da süt de atabilir biraz şey.
Olur mu krema süt?
Oluyor oluyor. Krema hafif ama şey sos için.
Tamam. Sonra da karı bunları kaynatıyor musun?
Sonra da bunları kaynatıyorsun yavaş ama. Sosun yavaş kaynaması ve uzun kaynaması çok önemli.
Kaç saat pişirdin sen bunu? Tahminimce bir saatten fazla pişirmiş olabilirsin abi.
Tabii bir iki saat falan pişti yavaş yavaş.
Oo.
Böyle de üstüne ne atarsın? Az sonra so- sosisli de yapabiliriz.
Kapağını kapatacak mısın peki bunu?
Tabii tabii kapağını kapatıyorsun.
Ha, eriyecek de o sıcağıyla.
He.
Bu iş tamam.
Çok basit bir pizza yani. İtalyanlar görse. Buna aslında Arjantin pizzası falan diyorlarmış.
Evet, ben bunu Arjantin'de gördüm böyle pizzaları.
Aynen, ben hiç görmedim biliyor musun Arjantin'de? Ben sonradan öğrendim bunu Arjantin pizzası olduğunu.
Ben ben yedim. İşe yaradığımız gözüksün.
Ha, biraz bastır ama ucundan bastır ha.
Neyse.
Aynen.
Okay.
Hop, it's hot.
Peace out.
Şu an kendimi Buenos Aires'te gibi falan hissediyorum ya.
Nasıl inceli?
Süper olmuş kanka.
Kanka güzel ya. Ben seviyorum. Hepsini seviyorum. Kötü bile olsa seviyorum ya.
Vallahi.
Ama
İyi mi?
güzel.
Şu an Adam Kayalar diye bir yerdeyiz. Tazı Kanyonu'nun biraz üstünde. Doğru tarif ediyorum değil mi Tolga? Tazı Kanyonu'nun biraz üstünde Adam Kayalar diye bir yerdeyiz. Bu arkada bir dağ var. Yanlış hatırlamıyorsam Bozburun Dağı'nın adı. Tolga'nın şimdi bana söylediğini aktarayım hemen size. Ondan aldığımı size satıyorum hemen. Orası eski bir volkanmış. Bundan işte artık binlerce, on binlerce yıl önce patlamış o volkan. Şu an aktif değil. O patlayınca lavları buraya gelmiş. Bu lavlar da işte yıllarca üstünden e, suların akmasıyla falan erimiş ve bu hale almış. Şu an yanından gezdiğimiz bu kayalar volkanik kayalar aslına bakarsanız. Bu gece buradayız. Buraya geldik bugün. Bundan önce de Köprülü Kanyon'a gittik ama Köprülü Kanyon'a bizi almadılar. Çünkü Jason Statham burada ya, Türkiye'de ya, film çekiyormuş orada. Kapatmışlar Köprülü Kanyon'u. Onun için giremedik oraya. E, Tazı Kanyonu'na gittik. Tazı Kanyonu'ndan da buraya geldik.
Ah, there is a inside is water right now.
Ay, bunu diyordun değil mi sen?
Aynen hocam, bunu aralar kazıyorlar böyle, bu aşağı doğru gidiyor baya.
Fucking hell. It's deep.
Kuyu olarak kullanıyorlar adamlar. Derin ha.
Sadece bu tarafa duvar yapıyorlar yani değil mi? Diğer taraflar.
Aynen aynen.
Oo. Bakın buraya kuyu açmışlar. Çok enteresan bu.
Looks like concrete, you know?
Aha.
Ha burada.
Aha bu da öyle.
Ha bak burada daha temiz. Ne kadar şey bak. İçini komple temizlemişler. İçini komple temizlemişler. Bir tarafa duvar örüp zaten buralar taş olduğu için suyu da çok kolay bir şekilde ee, depolayabiliyorlar aynen.
Ha. Tutuyor şimdi.
Büyük abi bir de geniş yani.
Kaç metre iniyorlar acaba aşağıya?
Vallahi o yirmi otuz metre rahat iniyordur öyle.
İniyordur değil mi?
Aha. Daha fazladır da. Ha, şuradan gözlüğümüz en az bir yirmi metre falan var.
Aynen öyle.
Bir de suyun ne kadar alta gidiyor kalkmış. Ama bura dümdüz. Buraya da kalkan böyle demek ki gidecek aşağı.
Bitiyor mu orada?
Burada böyle circle gibi dönüyor da burada bitiyor.
Ha?
Burada bitiyor.
Finished. <laughs> Öyle.
Ah yeah. <laughs>
Biz ne yaptık şimdi böyle yaparak Tolga?
Hocam bunun pompası sabahları biraz almıyor da benzin az olunca almadığı için pompaladık, öyle çalışıyor.
<laughs> Ee, suyumuzu da alalım. Çıkıyoruz artık buradan. Adam kayalardan.
Yeah.
Antalya'nın piyazıyla meşhur, meşhur olan piyazı ve köftesi mi yoksa sadece piyazı mı?
Bence piyazı. Köfteyi de meşhur diyorlar ama bence yani.
Piyaz değil mi asıl?
Yani daha güzel köfteler olan yerler var bence.
Hmm.
Piyazımız farklı yani. O yüzden biraz ünlü.
Piyazı meşhurmuş. Şimdi onu yemeye geldik. Yumurta, soğan, domates, tahin,
Sirke, limon,
fasulye.
fasulye. Küçük oluyor mesela Antalya fasulyesi. Küçük yaparlar yani. Büyük fasulye kullanmazlar bunlar.
He. Evet, güzel bir tadı var. Biz Tolga'dan ayrıldık arkadaşlar. Şu an hala Antalya'dayız ama benim başka bir arkadaşımın evindeyiz şu an. Sinop'tan bir arkadaşımın evindeyiz. Yani Tolga bizi Antalya'nın etrafında çok güzel gezdirdi. Çok teşekkür ediyorum buradan Tolga'ya. E, bu arada kendisinin Instagram hesabına da bakın. Tanıştıramadım sizi Tolga ile. Hep bir yerlere falan gittik de olmadı yani, böyle oturup bir, bir şeylerle ilgilendik. Video çekemedik onunla beraber ama Tolga çok uzun zamandan beri bisikletle geziyor. Bütün Güney Amerika'yı bisikletle gezdi. Ee, aynı zamanda da gezerken fotoğraflar çekip Instagram'dan paylaşıyor fotoğraflarını. Gider alt tire bey. Instagram'a yazarsanız bulursunuz e, Tolga'nın hesabını. Biz Alanya'dan buraya otobüsle yağmur yağacak, yağmura yakalanmayalım diye geldik ve biz buradayken yağmur hiç yağmadı. O kadar iyiydi ki hava. Ee, yani boşu boşuna binmişiz aslına bakarsanız otobüse. Zaten bir şey kaybetmeyecekmişiz ama geldik yani sonuç olarak. Artık böyle bazı şeylerin üstüne düşünmeye çok gerek yok arkadaşlar. İstemezdim otobüse binmeyi ama bindim yani otobüse. Hep bütün yolu bisikletle geçmeyi izler, isterdim ama şimdi bir iki yüz kilometrelik bir şey yaptık. Neyse. Biz bugün ayrılacaktık aslında Antalya'dan ama tam ayrılacağımız gün başladı yağmur. Şu an deli gibi yağmur yağıyor. Biz bugün de buradayız. O zaman yarın sabah çıkacağız Antalya'dan. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Biz yarın Olimpos'a gidiyoruz. Olimpos'ta bir üç beş gün kalacağız. Olimpos'tan sonra da işte böyle kıyılardan kıyılardan artık Ege'ye doğru çıkıyoruz. Ondan sonra Muğla, İzmir falan, oradan da yukarılara doğru çıkacağız. Başka bir şey var mı söyleyeceğim? Yok. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu Antalya'da yağmur yağınca yağıyor ya. Küçükken geliyorduk biz buraya. Halam yaşıyordu benim Antalya'da. Onun yanına geliyorduk. O zamanlardan hatırlıyorum da yağmur bir yağınca durmuyor yani Antalya'da. Bir süre yağıyor ama o yağdığı sürede de sağlam vurup geçiyor.